Herkese selam. Haftanı Planla'nın ikinci videosunda karşınızdayım. Akşam haftamı planlayıp videoyu çekemedim. Çünkü yan tarafta düğün vardı ve aşırı şekilde ses geliyordu. Hani videom çok da güzel olmayacaktı. O yüzden videomu bugün çekmeye karar verdim. Bugün çekip anında editleyip kanalıma atacağım. Size geçen haftamın görünümünü göstereceğim. En son halini şöyle bir şekilde. Şimdi planlamamıza başlayalım. İlk önce şu haftanın ayracını buraya yerleştirmekle başlıyorum. Şimdi buradan aylık görünümümü alacağım. Haftama geri dönüyorum. Şimdi en arkadan stickerlarımı alıyorum. Ya Getesto'dan yeni bir alışveriş yaptım. Sticker alışverişi ama stickerlarım hala gelmedi bayram dolayısıyla. Şimdi haftalık görünümümü nasıl yapacağımı karar verdim. Bu sefer çok sade bir haftalık görünüm yapmayı düşünüyorum. Pazar gününe dokunmayacağım. Hani hiçbir türlü şey yapmayacağım. Pazar gününün rengine hala karar veremedim. Ya şöyle, pazar günü dedim, Ağustos'un başlangıcı olduğu için onun rengine hala karar vermedim. O yüzden şimdi şöyle günlere dalga şeklinde çizgiler yapacağım. Tarihlerimi yazacağım. Sonra şuradan çıkartırsam daha rahat olacak. Sonra şu ara kısımlara şöyle üçer üçer yıldız atacağım. Sonra etrafına küçük yıldızlar mı atsam siyahla, evet şu siyahla küçük yıldızlar atacağım. Tamam. Şimdi bu cumartesi de pazara ayırmak için şöyle yapacağım. Şu yarıya kadar. Yani iki tane bu yıldızdan atacağım. Şuralara da siyah yıldızlar kondurdum. Şöyle de. Heh. Dediğim gibi stickerlarım gelmediği için şu e, şeylere bir tane uçak resmi çizeceğim. Ve şuraya yapıştıracağım. Çünkü cumartesi günü bir geziye gideceğiz. Oldu gibi. Yani o kadar iyi çizmeme gerek yok. Şimdi bunu kesip yapıştıracağım. Etrafından kesecektim ama vazgeçtim. Şöyle bir makasım var. Şununla keseceğim. Olabildiğince küçük bir şekilde. Kestim. Şimdi yapıştıracağım. Tabii çıkartabilirsem.
Two hours later.
Çıkardım. Zafer benim. Şimdi cumartesi günü geziye gideceğim için çok önemli bir şey yok. Onun için şöyle şunu şuraya yapıştırıyorum. Ve içini boyayacağım. Yoksa dışını mı boyasam? Yok, içi daha güzel. İçini boyuyorum. Bunun rengi gene biraz koyu düşecek. Çünkü geçen seferde şu geçen hafta yanlarını boyadığımda biraz koyu düşmüştü. Ve kalemimin ucu siyaha boyandı. Şimdi buraya yıldız koyacağım. Onca yıldızın içinde. Ay kalem. Kalemim bitiyor. Şimdi yenisini alırım. Şuraya Hobbit evleri yazacağım. Bu haftalık zaten aylık görünümümde de sadece bu gezi var. Başka hiçbir şey yok. Hani bu hafta herhangi bir önemli bir şey yok. O yüzden ben bu hafta e, dizi filme yönelmeyi düşünüyorum. Ve bir tane benim hayat ajandam var. Belki Instagram hesabımda görmüşsünüzdür. Onu ben dizi, film, kitap e, ve hani şarkı önerisi, o an algıladığım şeyler ya da şiir önerisi tarzı bir ajandaya çevirmeyi düşünüyorum. Onu bu hafta çevireceğim. O yüzden bu hafta işimin olmaması çok iyi oldu. Herhangi bir şey yok. Belki aralarda bağa gidebiliriz. Bağ evimize sulamaya. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Bir de cumartesi günü gezi. O kadar. Şimdi ilk önce şunu şuraya takayım. Şurada notlarımın olduğu yerde yazdığım bir liste var. Bunlar benim yapılacaklar listem gibi bir şey oldu. Buradaki bütün hepsini günlere bölüp bu hafta bunu bitirmeyi düşünüyorum. E, yamuk yapıştırdım. Yapıştırdım yazım. Bugün pazartesi ve ben bugün hani yapabileceğim en olanaklı şey şu an evdeyim ve anneanneme geçiş yapacağım. Hani en olanaklı olarak ne yapabilirim? Daha böyle şey. Evet, çizgi roman listemi bugün oluşturabilirim. Böyle rahat olmuyor yazması. Şunu şöyle alayım. Ajandamı kenara çekip yazacağım. Çizgi roman listemi bugün oluşturacağım. Yani hem liste hem de okuma sırası gibi bir şey olacak bu.
Anneannemde kitaplarımı, yani kitaplık bölümümü dizmeyi düşünüyorum bugün. Diğer görevlerimi dağıtacağım. Salı gününe üzerini böyle çizeyim. Salı günü bütün bu liste işlerini halletmeyi düşünüyorum. Hepsini hallettiğimde büyük tik atacağım. Diğerlerinin yanına küçük tikler atacağım. O şekilde yapacağım. Diyorum. Buraya da kitap listesi. Sonra film gitti, dizi gitti, kitap gitti. Şarkı, müzik. Dergi sayısı, dergi listesi yazacağım kısaca. Listesi dedim. Sonra karakter listesi ve özellikleri. Özellikleri dedim. Salı günü bu kadar yeter. Zaten salı günü bunların hepsini halledersem çoğunluğunu halletmiş olacağım. Çarşamba günü video atılacak. Video atılacak. Başka? Bugün pazar var. Çarşamba günü. Ama pazara çıkacak mıyım? Çıkacağım. Almam gereken şeyler var çünkü. Listesi. Pazar ve alışveriş listesi diye yazdım. Alacağım bazı şeylerim var. Perşembe günü e, yeni gelen kitaplarımı, çizgi romanlarımı ve dergilerimi. Aslında dergilerime de bir kütüphane tarzı bir şey açabilirim. Evet. O şu an aklıma geldi. Onu da yapmayı düşünüyorum. Ama bu haftaya ilave edebilirsem iyi olur. Şuraya yeni kitap diyeceğim. Yeni kitap diyeceğim. Ee, burada da bir kütüphane sayfam var benim. O kütüphane sayfama yeni kitaplarımı ekleyeceğim. Yani kütüphane sayfam güzel ama kitapları çok küçük çizdiğim için bazen kitapların isimlerini yazamıyorum ya da kütüphanemi baştan çizmeyi düşünüyorum. Buraya ya da yeni çiz diyeceğim.
O gün ya kütüphaneme yeni kitaplarımı ekleyeceğim ya da tekrardan çizeceğim. Onu artık o gün karar vermeyi düşünüyorum ama galiba yeni kütüphane çizeceğim. Cuma gününe de o gün yeni kütüphanemi çizerim. Cuma gününe bir şey bırakmayacağım ya. Çünkü cuma günü e, hem mezarlığa gidiyoruz. Hem yarısı gezi var. Eşya toplamam gerekiyor. Onun için hani arada kaynayabilir. O yüzden buraya şey yapacağım. Aslında burada ayraç seçimi var. Ya ayraç seçeceğim ya da yeni yapacağım. Ama yeni yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ayraçlarım çok. Hatta şu an buradalarsa size de göstereyim. Şöyle kendime bir, iki, üç, dört. dört takım ayraç yaptım. Bir tane de hayat ajandamdaki ayraç takımım var. Şöyle göstereyim. Bu benim en sevdiğim ayraç takımlarından. Sadece şuradakileri hani çıkartıp tekrardan yazmak biraz şey olabilir. Silikonla taktığım için bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Hani kullanmak istediğimde ne yaparım bilmiyorum. Bu böyle bir ayraç setim. Parlaklı gold. Bu da böyle mor düz kartondan mat bir mor. Böyle kırmızı parlaklı parlıyor. Son olarak aslında çok güzel olan ama aşırı şekilde kalın ve hani şey olduğu için bu eskitilmiş kağıtlardan falan yaptığım için aşırı kalın olan bir ayraç setim. Bu böyle. Bu en ön kapak şeyi. Bunlar çift taraflı. Hem böyle kullanabilir hem böyle. Bu şey olanlar alttan ya da üstten ayraç olarak kullanabileceği için üstten olduğum böyle. Ah, görünmüyormuş. Üstten olduğunda şöyle, alttan olduğunda böyle olacak. Diğerleri normal. Hani iki tarafları da aynı. Bunlar da böyle. Ya bu şeylerim var. Ayraçlarım. Bir de şu kırmızı ayracımın şunun aynı böyle parlaklı moru var. O hayat ajandamda kullanıyorum. Ondan baktım ama belki bir sayfa vardır diye hiç evde yok. Bir de bu Getesa'dan aldım. Zaten şeffaf olan ayraçlar var. Mat. Başka da ayracım yok. Onun için çok ayraç olduğu için tekrardan yapmayı düşünmüyorum. Moru da kullansam mı bilmiyorum, mor olanı. Ya bu parlaklığa geçebilirim ama diğer ajandamın içi ve charmlarım falan rose gold olduğu için gold olmayabilir. Kırmızıyı da kullanabilirim ya da yeni de yapabilirim. Ne yapacağım belli değil. Her an her şey olabilir. Evet, şimdi simler her tarafa bulaşmış. Geri dönüyorum. Cuma günü seyahat çantamı toplayacağım.
Zaten şuraya mezarlık diyorum. Bugün giyeceğim kıyafetleri ayarlayacağım. Çünkü kıyafet, giyeceğim kıyafetleri ayarlayıp yıkayıp ütülemem gerekiyor. O yüzden giyecek kıyafetlerimi ayarlayacağım. Buna da yıldız attım ama hayır yok. Gene yapıştırayım. Pazar günü için sadece ajanda sticker'ımı yapıştıracağım şimdiden. Hı. Artık buraya plan gecesi değil, haftanın planına yazıyorum. Hani daha şey, benim kanalıma uygun olsun. Tamamdır. Pazar gününe video diyorum. Pazar günkü videom haftanı planla şeklinde gelecek ve aylık planlama olacak. Çünkü Ağustos'a geçiş yaptığım için komple bu aylık sayfalarımın yapımlarını ve aylık planlamada nasıl yapıyorum, rutinlerim nasıl oluyor, hani buralara yazdıklarımla ilgili bir video olacak. Burada bir arkadaşıma mesaj attım. O geri döndüğünde, ki bugün dönerse döner diye umuyorum. Buluşma ayarlamayı düşünüyorum. Son olarak çarşamba gününe de telefonu temizle diyorum. Uygulamalarım falan çok artmış. O yüzden artık telefonumu temizleme zamanım gelmiştir. Evet, benim haftalık görüntüm böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İyi, planlı ve güzel haftalar dilerim.